Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Ünlü şarkıcı HADİSE'den yeni paylaşım geldi. Hadise birbirinden güzel pozlarını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Biz de Hadise'nin işte o güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Bildiğiniz gibi Hadise yakın günlerde sevgilisi Mehmet Dinçerler'den evlilik teklifi aldı ve yüzüğüyle, tek taşıyla gündem oldu. İşte biz de Hadise'nin yeni paylaşımlarını, yeni haberlerini sizler için her zaman sunmaktayız. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.